Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Skins VIP'deyiz ve yine güzel bir kasa açılımı yapacağız. Ama kasa açılımına geçmeden önce siz de gelip burada kasa açmak isterseniz benim kodum olan küçük harflerle AYKURİ kodunu gelip burada use code creator kod bölümünden veya burada deposit kısmından girdiğiniz zaman kod bölümüne girersiniz. 0.80 cent bakiye, 3 tane bedava kasa, ayrıyeten 1 dolardan 50 dolara kadar %10, 50 dolardan 500 dolara kadar %20, 500 dolar ve üzeri yüklemelerinizde ayrıyeten %30 bonus alabilirsiniz. Ekstra olarak da kripto ile yüklemelerde vesaire daha fazla bonus veriyor. Kodumu da kullandığınız zaman daha da fazla alıyorsunuz. Burada check-in kısmı var. Bu check-in kısmında da gelip günlük ödüllerinizi alabiliyorsunuz. 7. günde de size bedava bir Mystery Gift açma şansı veriyor. Ayrıca free coin kısmından günlük olarak coinlerinizi toplayabilirsiniz. Bu coinlerle burada marketten item alabiliyorsunuz. Burada mesela para yatırdığınız zaman açabildiğiniz iki tane kasa var. Bedava kasalar. Bu kasalar diğer sitelerdeki kasalardan biraz daha farklı. Para yatırdığınız zaman açabiliyorsunuz ama içindeki itemlerin çıkma oranları çok daha fazla ve güzel itemler çıkabiliyor. Bu 2 dolarlık olan kasa. Bu da 5 dolarlık olan kasa. 5 dolarlık kasayı da yatırdığınız zaman bunu açabiliyorsunuz ve içinden çıkabilecek itemler çok güzel şans oranlarda, güzel seviyelerde. Yani bunları çıkarmadığınız sürece en düşük dropları tabii şunlar %20 şanslı mesela geldiği zaman 0.26 mesela bu da 0.03 ama mesela biraz daha yukarı geldiğim zaman bu itemin fiyatı 16 dolar. Yani gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Neredeyse şu anda sitede olan bir tane çekilişimiz bulunuyor. Bu çekilişi de size göstereyim. Burada AYKURİ yazdığınız zaman çekiliş kısmında veya açıklamadaki sabit yorumları linkini bırakacağım. Burada 5 kişinin katılabildiği bir çekiliş var. Bu çekilişe gelip katılabiliyorsunuz. 10 dolar yüklediğiniz zaman katılmış oluyorsunuz. 11 dolar yazıyor ama 10 dolar yüklemeniz yetiyor. Benim kodumu kullanmanız şart. 5 kişi katılabiliyor. Yani %20 şansla bu itemi elde edebilirsiniz. Gelip katılabilirsiniz. Dediğim gibi 10 dolar yüklerseniz de buradaki bedava kasaları vesaire her şeyi açabiliyorsunuz. 10 dolarda istediğiniz gibi kasa açabiliyorsunuz. Çok konuştuk. Burada 108 dolar bakiyemiz var ve kasa açmaya geçmek istiyorum. Valla şu kasalar güzel vermişti. Bu kasalarda indirimde bir kasa, ha indirimden düşmüş kasa. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Hangi kasadan açsam şurada ha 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 diyor. Bakalım şimdi bundan içine çıkabileceklere bakıyorum. Maksimum drop'u 95 dolara kadar drop var. 18 dolar açtım. Şimdi burada ben güzel bir şey göremiyorum. 18 dolara 5 dolar berbat geldi. Bundan bir 3 açacağım. Son bir tane açıyorum. Tamam, bu Franklin güzel para ediyor. 70 dolar ediyordu. Kaç dolar? Aa, field testi de geldi. 40 dolar. Artıdayız. Güzel. Bari bir tane daha açayım. Güzel bir drop verdi bize.
Yok yok yok. Harbi. Burada batırdı bizi. 1.75 geri çıkalım. Şu anda artıda gidiyoruz. Şimdi şurada aşağı doğru geliyorum. Hangi kasadan açsam diye bakıyorum. Vallahi şundan açalım. Bu kasadan açalım. 10 dolarlık bir kasa, bundan 2 tane göndereyim. Bu, tamam, bu 15 dolar, bu da 5 dolar olsa. İkisi de değilmiş. Attım şimdi 10 dolar geldi. 20 dolar vermiştik. İçinden çıkabilecekleri de şöyle bir göstermiş olayım size yine de. Şöyle bir tane daha basıyorum. Oo, oo, oo. Zarar üstüne zarar. Buradan bir tane geri geliyorum. Çok kötü geldi ya. O en sonunda gelen drop neydi? Pull, puff case. Puff. Parayı puff mu ediyor yani? Ne demek istiyorum bana? 25 dolarlık olarak açacağız. Bir tane Virtus Pro Shanghai Gold'umuz var ama para etmiyor. 3 dolar ediyormuş. Harbiden puf etti bizim parayı. Şimdi bundan bir daha açasım yok. Hiç hoşuma gitmedi. 88 dolardayız. Şöyle object kasalarına geliyorum. Burada da 5 dolara 40 dolara açtım bunu. Evet, bir Neonair'imiz var. Bir Leaded Glass'ımız var. Ama diğerleri kötü. 17.86 40 dolar. Uf, çok kötü, çok kötü geldi. Burada son olarak şu battle kısmına girmek istiyorum. Bir kasa savaşı yapalım. Aktif katılacağımız savaş yok. Şöyle bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Bunda da eğer çok şanssız değilsek şöyle ekleyeyim birkaç tane. Kaç dolar ekli oldu? 22 dolar. Bununla beraber 32 dolar. Şununla beraber 36, 38. Add case dedim. 46 dolar bakiyemiz vardı. Bu da son savaşımız olsun. Başlatıyorum. Bot ekle. Bir tane bot ekleyelim. Confirm. Şimdi bakalım. 7 dolarlık kasadan başladı. Gelen herhalde bizimki daha iyi. Evet, 1.25 ama 7 dolarlık kasadan çok kötü geldi diyebilirim. Kötü. Abi niye drop alamıyoruz ya? Çöp. Hatta önümüze de geçti. Ben anlamadım. Zaten 38 dolarlık kasa savaşı yapıyoruz. Yok abi, hiçbir şey atmadı. Şu anda son 8 dolarlık kasada.
Yok, güzel bir şey atmadı. Hiç kimseye atmadı. Ona da atmadı, bana da atmadı. Burada da videoyu kapatalım artık. Çıkaramadık. Bazı yerlerde güzel şeyler çıkarabildik ama genel olarak güzel bir şey çıkaramadık. Kasa savaşında da ne bota verdi ne bana verdi. Güzel atmadı. Bu da böyle bir video oldu. Dediğim gibi siz de gelip burada kasa açmak isterseniz veya buradaki dediğim bonusları, yani ayrıcalıklardan yararlanmak, çekilişe katılmak isterseniz hepsi açıklamadaki sabit yorumlarda var. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.